yüz yaşındasın.
He.
Kimliğin yanında mı kimliğin?
He.
Bir göstersene kimliğini. E peki e, sen kaç yılında evlendin? Dişi uçağı çensari bir zevci.
Çarda sali panzdah.
on beş.
Eh, on beş.
on beş yıl önce e, on beş yaşındayken evlendin.
Eh. Eh.
Evet. E, ondan sonra Suruç'ta mı yaşadın?
He.
Kendin hangi köylüsün?
Ki pehlivan kesme.
Pehlivan Kesme köyündensin.
He, he.
Hı hı. Suruç'ta mı yaşıyorsun?
He.
Hiç dışarıya çıktın mı?
Yok.
Başka bir yere gitmedin mi?
Na, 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 na. Gud min min nedi.
Köy falan görmedin.
Sürücü. Sürücü bu meri.
Hep Suruç'taydın.
He, he.
Hmm. Peki e, Atatürk'ü hiç gördün mü?
Gördüm, gördüm.
Atatürk'ü gördün.
He, he, he.
Yani e, peki Atatürk e, bin dokuz yüz otuz sekizde hayatını kaybetti.
He, he.
Sen doğduktan on beş yıl sonra, yani sen gelin olduğunda Atatürk hayatını kaybetti.
He. Ha, ha, tamam. Ha, ari, doğru.
Doğru mu?
Hali jam dibinin, modis am dibinin, haru dibinin, televizyonu, ha, televizyonu haru dibinin.
Resmada, televizyonda da yani. Yani.
Ari.
Bu sene de yüzüncü yıl.
He.
Sen de yüz yaşındasın.
He.
Ellerinden öpüyoruz senin.
Sağ ol.
Kaymakam Bey geldi buraya.
He.
Seni ziyaret etti. Ne konuştunuz?
He, he, he. He, he. O ben dedim Allah sana razı olsun. O ne dedim? Allah minoti خودش var rıza ve kurmancı Türkiye o çi zaman.
Hı hı.
He. Legne o ama çarda panzdah sali
Kendine bedel etti gidiyor yani.
He.
Kardeşim kızı yani.
Amca kaç yaşında vefat etti?
İki tarafı değiştiriyorlar.
o am çune mal خوا.
Herkes malını şey.
آه o am çok hoş.
Hoş bu uçağı yani. Çok güzeldi. O zamanki hayat çok
Çok güzel.
Kaç
güzeldi.
Evet.
Yaşam.
yaşındaydın teyze sen o zaman?
Çarda.
Yaşlarının civarıydı.
Yani on beş.
Vay.
On beş.
Ari.
Çocuk musun
He
Ha, ben
yani?
ya.
çocuk, açık Ari.
Eskiden öyleydi.
O dönem için.
بابا مالا هست فکر گو خواهیش که کیشن داد اما گو بره خدا گو هم که بیم خلکی زاریه.
Amin. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Seni başımızdan, çocuklarının başından eksik etmesin inşallah.
Amin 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 amin.
Dua et.
Dua meri pak, dua hasret peygamber.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Sen kida, sen kida.
Bizlere dua et. Biz müsaade isteyelim.
Güle
Bir de elini öpeyim bir şöyle. Tamam mı?
çok sağ ol, çok sağ.
Hadi hakkını helal et. Görüşürüz inşallah.
Sen kida halal hakkı. Halal.
Hadi Allah'a emanet. Görüşmek üzere.
Halal anne, halal. Güle güle. Ya Muhammed. Ya Fatih Khudaya. Ya Allah ya Allah Khudaya. O verdir abi. Arı abla Khudaya. Ya Allah ya Muhammed.
Sama tazı.
He?
Tazı poka, tazı poka, çok şükür. Hamdü sana. Abi Xuda.
Evet, e, Rabia teyzemiz Mustafa Kemal Atatürk'ü görmüş mü bu arada?
Kendisi fiziki olarak görmemiş ama gazete, radyolardan olsun oradan görmüştür, duymuştur. Cumhuriyet bizim, yani benim açımdan yani çok önemli bir şey. Yani iyi ki gerçekleşmiş bir olay. Buradan hani Cumhuriyet Bayramımızı da kutluyorum.
Cumhuriyet'in yani annemin anlattıklarını söyledi, yani gördüklerini, duyduklarını anlattı. Ondan sonra e, Atatürk şey on beş yaşındayken zaten evlenmişti söylediklerine göre. Ondan sonra Cumhuriyet'e Atatürk'ün Cumhuriyet'in bayramıdır yani.